Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle Galatasaray'ın yeni transferi Dries Mertens'in F M yirmi iki profilini inceleyeceğiz. Daha öncesinde Lucas Torreira'nın profilini incelemiştik. Bugün ise Mertens'in profilini inceleyeceğiz. Gerçekten gözümüze çok güzel bir profil gözüküyor. İlk izlenimde bile yaşına rağmen muazzam özellikler mevcut. Hızlıca Mertens'in profilini incelemeye geçelim. Şimdi bakıyoruz abi, en teknikten başlayalım. Şöyle bir şey var. Mertens'i bir otuz dört yaşında kabul edelim. Bitiricilik on yedi. Çok çok üst düzey seviyede. Çok üst düzeyde. Yani bu Serie A'da ortalamanın üstünde zaten performanslar sergiliyor. Bir de bunu Süper Lig'de hani, e, lig kıyaslamasına tabii baktığımızda e, Serie A ile yanına yaklaşamayacak kalitede bir ligimiz var. Bu bağlamda Mertens'in bu konuda ligimizde üst seviyede olacağını belirtebiliriz. Dribling'e geliyoruz. Dribling'i de ortalamada duruyor bence. Hiç fena değil. İlk kontrol yine aynı bitiricilik gibi muazzam derecede. Kafa vuruşu zaten düşük. Boydan kaynaklı. Kornere geliyoruz. Teknik bir oyuncu. Korneri de var. Aynı zamanda orta yapması. Pas kalitesi de yerinde. Penaltı kullanması üst düzey, serbest vuruş ortalamada. Teknik on yedi çok çok iyi seviyede. Uzaktan şut da on üç, o da ortalamada. Geliyoruz vizyona. Vizyon da ortalama seviyede değil. Tabii bir tık üstünde, iyi, iyi seviyede aslında. Topsuz alana bakıyoruz, on altı üst düzeyde. Vizyon, e, ve topsuz alan yani, e, düşük değil tabii. Ben vizyonu biraz şey gibi gösterdim ama vizyon gerçekten bence on beş çok ortalamanın da üstünde bir değer. Onun üstünde takım oyunu görüyoruz. Takım oyunu on üç, ortalamada soğukkanlılık on beş, o da iyi seviyede. Özel yetenek on yedi üst düzeyde. Ön sezi on dört, o da yeterli seviyede. Liderlik on beş, konsantrasyon on iki ve kararlılık on yedi. Karar alma on dört, çalışkanlık on üç, cesaret on bir, agresiflik on iki diye gidiyor. Ya tabii zihinselde bir tık ortalama değerin üstünde. Tekniği de aynı şekilde, teknik üst seviyede. Zihinsel de üst seviyeye yakın. Çünkü hücumsal yönleri çok çok iyi seviyede Mertens'in. Burada bakıyorsunuz topsuz alan, teknik, bitiricilik, ilk kontrol, bunlar hakikaten çok çok üst düzeyde. Bu bağlamda Galatasaray'ı bir, e, bitiricilikte Seferovic'le birlikte yeni üst düzey bir, e, golcü bekliyor diyebiliriz. Fiziksele geliyoruz. otuz dört yaşındaki Mertens için çeviklik on beş çok iyi seviyede, dayanıklılık on iki. Yine, e, yetmiş seksen dakikaları çıkaracağını düşünüyorum ben Mertens'in oyunda. Denge ve güç biraz, e, tabii, e, ortalamanın çok altında kalmış. Hız ve hızlanmaya baktığımızda vücut zindeliği de on beş. otuz dört yaşında bir oyuncu için bu hız ve hızlanma, fiziksel özellikler çok yerinde olmuş. Çok çok iyi yani. Yaşına rağmen muazzam bir hızı var. Çok iyi, hatta ortalamanın üstünde bence. Geliyoruz yani, e, kanat forvet oynayabilir sağ kanatta mesela. Ters ayaklı da oynuyor bakın. Buradaki rolleri hakkıyla veriyor. Geliyoruz forvette, yaratıcı forveti çok güzel yapıyor. Yani bunu direkt zaten yaratıcı forvet kullanmalısınız.
Kafa vuruşu falan önemli değil. Çünkü burada topu alıp savunma arkasında koşu yapacağı için hızı ve bitiriciliği, ilk kontrolü çok önemli. Teknik, topsuz alan bu bağlamda Mertens'i yaratıcı forvet olarak kullandığınızda F M yirmi üçte ya da yirmi ikide aldığınızda Mertens muazzam goller atacaktır. Gol krallığının, e, adaylarından biri diye düşünüyorum. otuz beş yaşında hem Torreira hem Mertens aldılar. Yani çok o, üst düzey transferler yaptı Galatasaray. İyi bir, e, kadro oluşturdular. Başarılı olacaklarını düşünüyorum. Hem Mertens'in hem Torreira'nın, e, Galatasaray'a hayırlı olmasını diliyorum. Bu incelememiz de bu kadardı. Yine transferler oldukça biz incelemelere devam edeceğiz. Taktik videolarımız ve kariyer videolarımız devam edecek. Son kariyerim Antalyaspor kariyeri var. Ona da tekrardan devam edeceğim. İkinci bölümünde, e, bu hafta içinde atmayı planlıyorum. Farklı Football Manager videolarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.